Bu zeminler futbolun itibarını yeteri kadar zedelemiyor. Yani çünkü tarihi cezalar aldı bu hafta Abdullah Kavukçu, Galatasaray yani 5 milyonu geçen bir cezalar aldı.
8 blok kapandı gene.
O blokları zaten ben saymıyorum. Yani son hani diyorlar ya Galatasaray kullanıyor, tekrar aynı yere gelelim. Son 3-4 yılda baksınlar bakalım Galatasaray kadar blok cezası alan, bu kadar her maç bu kadar fazla blok cezası alan bir kulüp var mı? O da çok yazık bir şey. Passolig ilk kurulduğunda ne dendi biliyorsun değil mi? Dendi ki her yere kameralara koyacağız. 2014 yılında gerçekten her yanda kameralar var ve dendi ki bundan sonra seyircisiz oynama olmayacak. Biz burada kameradan neyin ne olduğunu tespit edeceğiz, ona göre ceza vereceğiz. Abi adam deli gibi para veriyor. Kombine alıyor. Yani sürekli aynı bloklar zaten ceza alıyor yani. Kale arkası belli bloklar sürekli ceza alıyor yani. O adamın günahı ne? Yani bütçesi doğrultusunda mesela Pegasus altı ayırayım. Ultras'ın olduğu tarafı. Güney alt tribünü bütçesine göre adam oradan bir kombinesini almış. Kendi bütçesine göre de fena olmayan bir para vermiş. Ya sen bu adamı sürekli cezalandırıyorsun. Yani ya yasa dışına iteceksin, başkasının Passolig'ine falan sokmaya itiyorsun maalesef. Çünkü adam bir zevki o. Ona para bağlıyor ve maçta hiçbir şekilde küfür etmese de ezbere bir şekilde oraya ceza alıyor. Mesela biz bunu deplasmanda yaşıyoruz. Ben o konuda iç saha maçlarında biraz şanslıyım. Benim olduğum taraf çok ceza almıyor <laughs> yani hiç ceza almıyor ama deplasmanlarda mesela çok gitmek istediğim bir Kadıköy deplasman öncesi, bir İnönü deplasman öncesi, bir deplasman başına ben gitmiyorum. Neden gitmiyorum? Çünkü hiçbir şey olmasa bile bir şey olacak. Hani oluyor da ya daha önce konuşmuştu.
Doğru.
Hiçbir şey olmasa da bir şey oldu diye. Burada da hiçbir şey olmasa da orası ceza alacak yani o deplasman tribüne. Hatta ben ilk defa bir şey gördüm. Kadıköy'deki maçta bu sene 2 hafta önce işte. 2 maç ceza verdiler. O deplasmana gidenlere 2 maç ceza aldı. Yani normalde bir maç cezayı zaten herkes ezbere alışıktır. 2 maç ceza aldı. Neyse dediğim gibi yani bu kadar fazla blok cezası alan bir takım yok. Yani geçen senelerde 26 bloklar, 20 bloklar defalarca Galatasaray'ın başına geldi. Ki dediğim gibi tribünde olan bir küfür veya da Abdullah Kavukçu'nun yaptığı işte biz güveniyorduk ama yani böyle olacağını bilseydik bu açıklamayı yapmazdım açıklaması kadar futbolun itibarını zedelemiyor demek ki Antalyaspor'un bu saha zemini.